İsmim Hüseyin Koç, Konya Derbentliyim. Necmettin Erbakan Üniversitesi'nde tarih dördüncü sınıf öğrencisiyim. Üniversitemiz iki bin on yılında kurulmuş. İlk ismi Konya Üniversitesi, daha sonra Necmettin Erbakan Üniversitesi ismini alır. Köyceğiz yerleşkesinde bulunuyor bizim üniversitemiz. sekize yakın bölüm var. Tarih, sanat tarihi, felsefe, halkla ilişkiler, siyaset bilimi gibi. Bölümümüzün amacı üniversite öğrencilerini çağdaş dünyaya tarihsel bir bakış açısıyla bakma, bakmalarını sağlamak ve bu alanda hem lisans hem de akademik öğrenciler yetiştirmektir. Bölümümüzde eski çağ tarihi, yeni çağ tarihi, yakın çağ tarihi, genel Türk tarihi, Orta Çağ tarihi ve Türkiye Cumhuriyet Tarihi olarak altı ana bilim dalı bulunmaktadır. Birinci sınıfta genelde tarihe giriş derslerimiz vardır. İlk Müslüman Türk devletlerine giriş, metodoloji. İkinci sınıfta beylikler görülür. Daha sonra üçüncü sınıfa geçtiğinde Selçuklu tarihi, Roma tarihi, Bizans tarihi. Dördüncü sınıfta artık Osmanlı'nın on altıncı yüzyıl, on yedinci yüzyıl ve yirminci yüzyıla kadar gelir. yirminci yüzyıl Türk tarihi görülür. Rusya tarihi görülür. Bizim bölümde staj bulunmamaktadır. Mezuniyet projesi için ise seminer dersleri alınıyor dördüncü sınıfta ve bu dersin sonunda ise lisans bitirme tezi yazılmaktadır. Üniversitemizden mezun olan öğrenciler lisansüstü eğitimlerini tamamlayarak akademik kariyerlerine devam edebilirler. Kültür Bakanlığı, Dış Dışişleri Bakanlığı gibi kurumlarda uzman olarak çalışabilirler. Müzelerde, kütüphanelerde çalışabilirler. Bunun yanı sıra üniversitemizi bitiren öğrenciler formasyon eğitimi alarak Milli Eğitim Bakanlığı'na ait okullarda çalışabilirler.